Leman.
Söyle canım.
Muhasebeye uğradım şimdi. Bu kredinin taksidi gelmiş. Kasada para yok, nasıl ödeyeceğiz?
Biraz erteleyemiyor muyuz?
Mümkün değil. Bir gün gecikelim faiz yeriz vallahi.
Hayır, ben ödeyeyim diyeceğim ama bende de yok o kadar.
Deniz'i bir arasan, ne zaman geri ödeyeceklermiş borçlarını bir sorsan. Çünkü hani biraz öne alırlarsa biz de rahat ederiz.
Yiyin bakalım, yiyin. Durmadan yiyin. <laughs> Yiyin ama yumurtlamayın. Boşuna masraf, boşuna. Sizin yediklerinizi ben yesem günde 10 kez yumurtlarım. Hı.
Hayırdır Osman Bey? Kimseyi bulamadın, tavuklarla mı didişiyorsun?
Sen kendi işine bak. Benim tavuklarla muhabbetime karışma.
Hiç niyetim yok zaten.
Alo.
Osman Bey merhaba, Leman ben. Nasılsınız?
Oo Leman Hanım. İşte bir ayağımız çukurda zaten. <laughs>
Ver bakayım sen o telefonu.
Ne oluyor ya?
Buyurun Leman Hanım.
Ayşe Hanım, ben de sizi isteyecektim. Özür dilerim, rahatsız ediyorum ama...
Estağfurullah, buyurun.
Bizim acil bir ödememiz çıktı. Biraz da sıkışıklığımız var bu ara. En azından bir kısmını rica edecektim sizden. Yani mesela yarısını.
Ben bulmaya çalışacağım. Abime bir sorayım, ben size haber veririm.
Çok sevinirim. Acil olmasa aramazdım biliyorsunuz.
Haklısınız tabii. Merak etmeyin, ben sizi arayacağım.
Çok teşekkür ederim.
Size de Leman Hanım, size de.
Osman amcam iyi günler.
Ah geldin mi? Ver ver. <laughs> Misler gibi bol köpüklü.
Afiyet olsun.
Ne yapıyorsun Osman Bey?
Sabah kahvemi içiyorum. Yarasın.
Biz nelerle uğraşıyoruz, o nelerle uğraşıyor.
Halil.
Sen miydin ya? Gargamel sandım.
Ne?
Erkan Bey işte. Kendisiyle papaz olduk da biraz. Takmış kafayı bana. Ne yapsam yaranamıyorum.
Takma onu sen. Yakında kovacağım zaten. Al kardeşim. Çok teşekkür ederim. Artık yastığın altına mı koyarsın, koynuna mı bilmem. Yeter ki bana verme. Ölüyorum desem yine verme, tamam mı?
Tamam da nereden, nasıl buldunuz?
Boş ver. Anlatırım sonra. Annem nerede biliyor musun?
Bilmiyorum. Yani en son havuzun başındaydı. Bir saat falan oluyor ama. Ha, ofisine çıkmış olabilir.
Tamam kardeşim, sağ ol.